Tişörtlere bakabilir miyim?
Tabii kardeşim. Ne yapıyorsun lan sen?
Bakıyorum abi.
Lan siktir amına.
Bak şimdi kolumu ısıracağım, kol saati yapacağım. Sonra duvarı ısıracağım, duvar saati yapacağım.
Yok anasının.
Ya üzerimde öyle bir bahar yorgunluğu var ki ya.
Bahar'ın senin üzerinde ne işi var piç?
Amına.
Oğlum benim kulaklığım kayıp.
Benimki de kayıp.
Oğlum bende 3 tane var, isterseniz birini size vereyim.
Kanka aklından bir sayı tut. Niye aklından diye vurguluyorsun? Sen söylemesen ben götümden mi tutacağım? Ben götümden mi tutacağım? Götümden mi tutacağım?
1 TL farklı büyük boy olsun mu? Evet. 3 TL farklı soğan halkası ister misin? Olsun. 10 TL fark. Alın cüzdanımı alın.
Araba aldım. Tabi lan. Ben sizin gibi fakir miyim? Ama halıda fazla hızlı gitmiyor. Betonda daha iyi.
Böyle mübarek günlerde okundu. Okundu vallahi. Köfteye baksana, okundu okundu. Köfteye.
Ne ayaksın lan sen?
Sağ.
<laughs> Ben sol zannettim.
Sevgili yapmışsın. Ne kıskanacağım ya. Daha düne kadar beni sevdiğini söylüyordun. Orospu çocuğu.
Balbaza. Baba. Baba. Sir. Atarlı. Pikachu. Kapika. Sevimli. Charmander.
Charmander.
Fakir.
Yangın nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Sevgili başkanım size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım diye.
İçecek olarak kırmızı şarap. Yanına da kanepe alayım. Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Onlar da.
Dostum sakın atlama dur.
Biz de.
Atlamazsan amına koyayım ha. Hadi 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 atla.
Ay dikkat kapalı. Bir şey olmaz, ne olacak?
Pardon, taksi otobüsü geldi mi?
He geldi geldi, burama kadar geldi. Bak ben onu bekliyorum ya.
Aşkım şuna bak. Bıyık yaptım.
Pört mü? Evet. Sıçtın ayı. Al sifonu çekiyorum. Rahatla.
Hadi oğlum baba oğlum. Baba oğlum. Hadi baba oğlum. Hayatım bu çocuk olmamış ya.
Göt kim oğlum? Bana mı diyorsunuz lan göt diye lan? Excuse me Mr. Officer.
I have got a one pencil.
Yes, I don't.
Alo Diyanet mi? Selamünaleyküm hocam. Hocam ben orucumu bozdum. Evet. Hocam abi 61 çok değil mi ya? Hocam bir orta yolun bir şey yapın onu tutayım onu.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam ben koyayım hocam ne olur hocam.
Hyundai'dan selamlar. Fakirler ölsün.
Bak yanlış konuşuyorsun ha.
Dünya yuvarlak değil, düz düz. Yuvarlak olsa üzerinde duramazsın sen. Ne kadar cahil bir insan oldun bu insan.
Sonra Temel demiş ki nerede şunu?
Yani tamam ayrıldık. Okey. Twitter'dan follow ve eyvallah. Tam da niye engelliyorsun? Niye yani?
Ya git toplarım seni. Bu çocuk beni dövüyor. Dede bunu alın buradan. İyi değil bu. Bu iyi değil.
Demek bakışlarım kalbini titretiyor. Etkileyici bakışlarımı görmek istiyorsun. Dur görüntülü arayayım.
Ya aşkım nasıl geleyim? Hepsi kim bozuldu?
Jet ski yoksa at ski var.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Ya ciğerlerimizi siktin attın, counter'da sis mi atıyorsun dayı?
Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum.
Efendim?
Kapı orada.
Sessiz bir harf söylesene ya.
E.
Sessiz sessiz. Mantığına sıçayım seni. Ramazan'a gelince biz.
Biliyorsunuz bende gizli şeker var. Gizli bir tansiyon var. Gizli bir kırık çıkık.
Sağ olun. Çok güzel.
Abi görüşürüz. Görüşürüz kardeşim.
Alp cüzdanı unuttun.
Ne yapıyorsun Cemil? Dursana başım.
Ya aşkım nasıl geleyim? İknem bozuldu. Ev mi boş?
Geldiysen 3 kere vur.
Geldi.
Aldım sürpriz yapmaya geldim. Uyuyor. Olsun ben bir gireyim. Ben geldim.
Babamla kavga ettik.
Niye lan?
Üniversite diyor 4 senede bitecek diyor. Dedim ki baba bana gelişi 4 sene.
Dövdü mü?
Evet.
Kanka oruç tutuyor musun? Tutuyorsun. Yorulduysan getir de biraz ben tutayım.
Dalağını sikerim senin ha.
Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Abi selamun aleyküm.
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş. Nasıl ölmüş lan?
Kaldım dersten.
E sonra?
Büt'e girdim.
Sonra ne oldu?
Yine kaldım yaz okulu.
E ne olacak?
Anneannem olacak, bunu mu duymak istiyorsun?
Hadi oyun aç oyun.
Yemek yiyorum.
Ama oyun açacağım.
Lan yemek yiyorum.
Anne Kerem abi bana.
Tamam açıyorum tamam. Açtım Bahar teyze.
Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun. Bir çay daha. E artık Abi.
Vallahi bir çay daha.
Abi. Abi vurma.
Tavukları pişirmişem, acıyı da çarşıya göndermişem.
Babacım şurada takılı kaldım da. Topla. Neyi? Hocanız size bunu öğretmiyor mu lan?
Kızlar varken. Güzel espri. Kızlar yokken.
İftardan önce.
Anne kaç dakika kaldı ya?
İftardan sonra.
Bu akşam fazla yemedim. Tadını da bırak.
Abi akşam içiyoruz mu?
Oğlum Ramazan geldi, içilir mi lan?
İçiyorsa Ramazan da gelsin abi. Allah çarpsın bir şey. Ben şey yapmadım abi. Allah belamı.
İmam uyuyakaldı herhalde.
Okundu. Okundu. Hadi prenses gel ve otur yan koltuğuma.
Prensesin geldi. Elif, Ahmet. Arkadaşsınız. Hadi öpüşün barışın abi.
Sahilde kız nasıl düşürülür? Voleybol topuyla. Uygun!
Seni bir sulayayım.
Saksı değilim ben.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bana saksı muamelesi yapamazsın.
Saçma sapan konuşma abi, ne tecavüzü? Evde lahmacun yiyordu. Kız bana acı koyar mısın dedi. Ben de sevişmek istiyor sandım. Şimdi evliyiz.
Adem. Efendim Havva. Ben bu kirli dünyaya bir çocuk getirmek istemiyorum.
Kardeş yengenle ayrıldık lan.
Tamam. Ne oldu lan?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? darknessraven@yahoo.com crazyboy_aykut feed ceza@hotmail.com.
Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanız alan amına.
Oğlum bütler açıklanmış.
Dur bakayım.
Geçmişim.
Merhabalar. Hiç gerek yoktu. İçecek aldın mı?
Liste yaptık.
Bir donum kaldı.
Bir şey sorabilir miyim? Hayır soramazsınız şeklinde espriler yapıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır soramazsınız.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Pardon, hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. Ne yapabilirim sizce?
Vallahi ben buranın yabancısıyım beyler. Bak ileride simitçi.
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Oğlum gir bir duşa, rahatlarsın.
Of çok rahatladım oğlum ya, eyvallah.
Cem!
Kanka sana Michael Jackson taklidi
Yap bakayım. Ne oldu lan?
Adam öldü amına koyayım. Neyin taklididen bahsediyorsun sen ya?
Sevgilim beni bırakma beğenirdin.
Böyle mi? Böyle mi? Yoksa doğalken mi?
Yavşak o be, beni de bırakmış bütün derslerden. Aa hocam. Hocam ne yaptı be? Yine karizma fışkırıyorsunuz. Maşallah.
Hassiktir deprem.
Ay deprem!
Terör örgütü banka hesabımı kullanmış. Para çekip parka geleyim. Ha polise de haber vermeyeyim. Gelmişken bir de kayın bana. Sekte git dolandırıcı ol.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Alo, sanırım evimde gaz kaçağı var.
Onlarda. Hemen evden uzaklaşın, ben geliyorum.
Bizde.
Abi emin misin? Bir çakmakla kontrol et.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Beyefendi.
Annem arıyorum belki. Sana ne?
Benim de bir şokolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye?
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl
Havada durdum.
Senin yalanını sikeyim. Amına
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Pardon.
Kapatsana amına kodum.
Kırdın mı lan?
Sokamadım, kırdım.
Bunu da mı? Sokamadın. Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı, bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Neredesin lan?
Osmanlı'dayım anne. Onun da sana selamı var.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün televizyonu.
Evladım o çorabındaki ne?
Çorabındaki mi? Aa, hocam sabahleyin babamın çorabını giymişim, içinde kalmış ya. Buyurun hocam.
Merhabalar. Aa. Salgon kullandınız mı? Evet kullandım. Vallahi kullanmış.
Beş eserine kargodan konserve çıktı ya. Nasıl orospu çocukluğu, dolandırıcı mısınız? Kurumsalsınız. Orospu çocukluğunu kurumsallaştırdınız yani.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Justin Bieber değil mi o ya? İftar çadırı ne alakalı?
Hi guys.
Oha hay dedi.
Oha 20 lira çok ucuz lan. Kanka ne kadardır sence bu? 10 liradır.
Ne yazdın sen oraya? Bu ne? Sıradaki şarkı.
Galatasaray yeni hocayla anlaşmış.
Teknik direktör mü?
Yok abi, Ramazan'a özel bir imam almışlar.
Oha çok iyi.